Kanalımıza hoş geldiniz.
Kütüphaneki boncuğu gibi dizildik lan.
<laughs> Bezdim artık ya. Burada Bora var. Bora hoş geldin.
Hoş buldum canım, sen aldın.
Nereden geliyorsun?
Erivan'dan buraya kadar yürüdüm.
Evet. Apo var. Apo Beypazarı'ndan geldi.
Evet arkadaşlar, ben Beypazarı'ndan geldim. 100 kilometre.
Seninki de mi aktif?
Benimki aktif abi.
Ya sen kendini tanıt.
Berkant
Sen kendini
Abi beni bu vatandaş Çakırlardan çağırdı. 45 dakikadır konum atacak. Buraya Biz
Doğru. Kaldığımız yerden. Oraya
Nerede kaldık kanka la?
Ben bekliyordum kardeşim.
Konum bekliyordu. Telefonda bir arıza çıktı kamerada. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bizi bitirdim ben.
İsmail var.
Bana Şahin'in galeriye geleceğiz dediler ama ben geldim, akşam oldu, ne video çekildi, ne bir şey oldu.
Ses gelmiyor
Acıktım yani. Bir mantarlı sote yenir.
Mert de burada. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk abi.
Evet, ilk önce Kaan'ı çekeceğiz. Kaan buyur.
Kaan.
Arkadaşlar bu bir Yalan saati.
malzeme burada. Mal burada usta.
Yalanlar, dolanlar bu kanalda.
Arkadaşlar merhaba. Benim adım Kaan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim aracımız Polo. Yaklaşık 5 yıldır falan bende. Acısı da tatlısı da güzel zamanlar geçirdik. Kendileri 250 beygir civarında. 1549 big setup var. Büyük intercooler'ımız var. Yazılımımız var. Güzel, şu an ayarında gidiyoruz. Arkadaşlar Polo'yu almadan önce Golf 4'üm vardı. Batıkent'te kaza yaptık. Kötü bir kaza oldu. Kafa kafaya kaza yaptık, çarpıştık. Ondan sonra takasla bu aracı aldık. Yani dışı falan böyle değildi. Biz çevirdik, body kit yaptık. Ya bayağı bir emek var. 5 yıldır falan ben de. İşte gelirken intercooler koptu arkadaşlar. Intercooler <laughs> düştü yani, direkt çıktı. O şekilde yarın sana gidip onu yaptıracağız inşallah. Ya buradan talep tarzı demeyeyim de herkese gider yani. i20, FR, 20N fark etmez. Aracımız burada. Yürürüz. Geçtik de gazladık. Videolarımız da var. Yani Intercity'de falan çıktık. Süre almış bir araç. İşin güzel yanı arkadaşlar. Babam çok seviyor. Babam yaptı bu tarz şeyleri. Babam çok sever. Arkadaşlarım da bilir zaten. Babam gazlamayı sever. Yani bundan iki sene önce falan şanzıman kırdık. Şanzımanı yaptırdık. Yaptırdığımızın ertesi günü yine babam sağ olsun kırdı. Efendim? Kanka 3 defa falan kırdık şanzıman. Her seferinde harcıyoruz. Kırılıyor. Yani işin güzel yanı babam sevdiği için destekçim yani. Babamla beraber hakkını veriyoruz yani. Sıkıntı yok.
Kanka intercooler düştü yani. Düşecek. İnşallah giderken düşmez. <laughs> O şekilde. Bu ay zaten bu ay arkadaşlar 3 defa davlumbaz, 2 defa karte değiştirdik. Mert Yüksel kardeşim sayesinde sağ olsun arabayı düşürdük biraz, kafasını bastık. Ondan dolayı sürekli yere sürtüyor. Ben süremiyorum yani, Mert hakkını veriyor. Efendim abi? Nerede kırdık abi? Kanka 4-5 kere kırdık, hangisi? Kanka bir gün çıktım. Canım çok sıkın. İfil ifil arabayı yıkadım. Yavaş yavaş geziyorum. Göksu göbeği biliyorsun. Oradayım. Bire bir taktım nazikçe. 2'ye çektim. 3'e çektim. Arabanın şanzımanı kırıldı. Yani hiç sıkıştırmadığım halde araba kırıldı. Sonra çekiciye bindirmiştik. Mert gelmişti. Ondan sonra bir daha kırılmadı. Forged yaptık. 1.3.5 Forged. Bronz baskı baltamız var. Şu an sağlıklıyız. Yani arabaya swap yaptıktan sonra böyle kullanılabilir hale geldi yani çok şükür. Biraz zaman aldı. Ama şu an bir sorun yok Allah'a şükür. Hocam üzerinde özel pist için aldığımız Abu Dhabi jantlarımız var. Gözükmüyor şu an ama. Abu Dhabi jantlarımız var. Yani artan tampon falan dönüşüm biz yaptık. Üzerindeki jantlar havasıyla beraber 5 kilo, 5,5 kilo civarında hafifletilmiş. Kardeş ön camdaki yazı opsiyonel abi o. Genel. Duruyor sürekli. Kimlere hesapladı? Arkadaşlar geçen hafta sanayiye gidiyordum İvedik'e. Bir tane 20'ne denk geldik. İlk başta biraz gazladı. Ben gazlamak istemedim. Yanında eşi vardı veya arkadaşı bilmiyorum. Gazlamak istememiştim. Sonra yediremedik. Gazladık. Arkadaşlar güzelce oturduk. Yani top speed'e kadar oturduk. Sonuçta aldım yani Allah'a şükür. Sorun olmadı.
Yeah, I feel it. Feel it. Yeah, I feel it. Down in I'm a let me swim up in it. I'm a
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceleriniz olsun.
Yanımızda Berkant Harman Kardon var. Namder Harman Kardon.
Evet abi.
Çekti makinayı buraya. Tanıtacak bize. Bu araba Türkiye'de nadir bir araç.
Estağfurullah. Estağfurullah. Arkadaşlar araç 78 binde dedemden bana geçti. Aracın ilk sahibiyiz. Araç dedemden Borusan Oto'dan çıkışlı. Gümrük falan değildir kesinlikle. Orijinal plakası. 2010 model premium paketine sahip. Araç orijinaldi. İşte janttır, tampondur, M direksiyondur vesaire. Kendimiz araca ekledik sonrasında.
Hocam şu an kaç bin araç?
Abi şu an araç güncel 131.700 kilometrede.
Muayenemiz falan yeni yapıldı. Egzoz muayenesinden vesaire son susturucumuz, dizel partikül filtremiz iptal. Bu şekilde geçti. Sıkıntı yok. Stage 1 soft yazılım var araçta. Çok fazla hani zorlamıyoruz. Zaten hani öyle bir pozisyon da yok. Hani basma etme gibi biz sağdan 70 Bergen, Müslüm Baba falan o şekil. O şekil bir hani pozisyonumuz var. Bu şekilde.
Hocam şimdi 530 gelse size bir kapışsa.
Yani şöyle zamanında hani grup buluşmalarında falan çubuk yolunu bilirsiniz arkadaşlar da bilir zaten. Hani yumuşak bir zemini var. Orada 2-3 tane 5.30'la orijinal stok ama 250 bin 300 binde. Şimdi kondisyon farkı var araçta aralarında. Yani 1,5-2 boy rahat koyuyor 5.30'a orijinalse stoksa. Stage 1 bir tane vardı 350 binde. Şimdi motorun yıpranmasını da göze ardı etmediğimizde onu da değerlendirdiğimizde yarım boy önde koştu. Yani önde koşuyor. Hani 5.30'un dediğim gibi kullanıma bağlı, motora bağlı, yazılıma bağlı vesaire etkenleri var. Ama geçiyor. 5.30'u geçiyor şu haliyle. Şahitliğinde var yani.
Şahitliğim var hocam, bana da
Arkadaşın da hatta bir 320 iyisi var.
bize de sapladı, buna değil.
<laughs> Buna değil bir 320'si daha var.
Bir 320'mize sapladı. Bir 5-6 boy.
Saplama değil, dostane yani. Dostane sonuçta.
Dostane sapladı arkadaşlar. Dostane sapladı.
Ama hani geçti mi geçti, ben de beklemiyordum ama.
Ama sapladı yani. Kaçtık kanka şimdi araba 160'lık mı?
Araba 177'lik tutan bir motor değil gözüyle bakılıyor, yanlış düşünüyorlar. 163'lü bu arabanın traktör gibi çalışıyor. Yani yanında duramazsın. 177'lik daha sert çalışır, daha düşük vibrasyonla çalışır. Onun haricinde zincir önde arkada joystick sıkıntı sıkıntı değil mevzuları var. Bu arabanın zinciri arkada, zincir değişimi adına hani zordur. Öbürlerinki 163'lük öndedir. Yani bu arabanın o sorunu var. Haricinde joystick'te joystick'in çıkardığı problemler var. Ama hani bunu evlat gibi düşün. Bir insan kendine baktığında nasıl sorun çıkarmıyorsa bu araçta öyle. Yani arabana baktığında o da sana bakıyor yani, üzmüyor seni. O yüzden ben de hani 131 binde daha sanayiye sadece sıvı bakımlarına, rutin bakımlarına girmişimdir yani. Haricinde sanayi yolu görmedim.
Ne değişti abi? Bir şeyler değişti mi hiç arabada?
Çok şükür. En son işte yağ bakımını yaptırdık.
Motor kısmında bir şey değişti mi?
Motor kısmında hiçbir şey yok. Dediğim gibi sadece enjektörünü bile temizlemedik. Orijinal zinciri var araçta. Hani ağır bakım namına hiçbir şey yapılmadı.
Aynen, biz bunun zincirini değiştirecektik.
Zincirini değiştirecektik daha hani ustamla konuştum.
Değiştirmeyin dediler bize.
Orijinal zinciri hani hangi marka alırsan al arabanın üstündeki zincir dedi. Yağını dedi 10.000'den 10.000'e koyma, 5.000'den 5.000'e değiştir, devam et dedi. Biz de o şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde gidiyor bakalım, herhangi bir sıkıntı daha çıkarmadan.
Başaran var.
Önde Genç Oto Soner'e <laughs> selam olsun.
Kankam sen şimdi bu araca ne yaptın?
Abi biz bu araca önde iki tane başaran coilover'ımız var. M5 jantımız var. M tamponlarını taktık. Farlar vesaire zaten hepsi LSI'larda geliyor. Aynalar da orijinal F10 aynası olarak geliyor bunlar da. Herhangi bir dışta M haricinde herhangi bir ellememiz yok. İşte spacer'ıydı, şudur, ince ince detayına girmiyorum. Daha öncesinde Soner'e selam olsun buradan. Soner'in yaptığı bir coilover'ımız vardı ama çok verim alamadık. Hani sekme mekme yapıyordu. Başaran'a geçtik. Başaran'da hani daha şu an 4 diş var. İndirebiliyor muyuz? İndirebiliyoruz ama çamurluklar alüminyum olduğu için bu aracın sıkıntıya sokuyor açıkçası.
Biraz sıkıntıya girdi zaten de neyse.
Jantın göbeğinden aldırdık, jantın çemberinden aldırdık. Onu yaptık, bunu yaptık, lastiği incettik. Ya çok devamlı bir süreç ya. Süreç içerisinde sürekli. Son ayarı bu. Yani sıkıntı yok şu an. Biniyoruz. Gazladığında gazlıyor da. Eve de giriyor.
Ya da aşağı.
<laughs>
Apo tamam kardeşim.
Şekilde
Tamam ben zaten bak. Burada konuşuyorum ama böyle ses sakin konuşuyorum. Evet araçta zaten hata boya da yok.
Hata boya yok aracımızda, orijinal.
Arka taraf susalım. Aracımızda zaten hata boya da yok.
Araçta hata boya yok. Orijinal her şey. Tüm parçalar orijinal.
Peki nereye kadar? E60.
Ya gittiği yere kadar ya. Merdo açıkçası gittiği yere kadar.
Gittiği yere kadar ha.
Çünkü hani sattığımda bu denli zevk alarak binebileceğim bir araç yok. Her şeye geçtim, bu arabanın bana hani manevi bir değeri var. Dedemden yadigar olduğunu söyledim.
Arkadaşlar zaten biz bir Berkant'la yeni tanışıyoruz o sıra. Yürüyoruz, o zaman Honda'sı vardı.
FB7'm vardı beyaz.
Aynen. Onu da buraya koyalım hocam. Sen o arabayı çok boşladın zaten de.
Ya hala babam biniyor güçten.
Eskiler bilir aynen. Neyse abi Berkant'la yürüyoruz, bir tane 60 geliyor.
Eskiler bilir.
O zaman 80 bin olduğunu söylemişti. Ama bayağı bir diri geliyor. Dedim kardeşim sizin araba şu mu? Onun araba orada yakaladık abi.
Orada yakaladı zaten. Orada yakaladı.
Ama bir önceki hali biraz
Farklar var yani basıklık açısından vesaire. Plaka emniyet sağ olsun, plaka yoktu önde. Artık takmaya başladık.
siz bir men yediniz.
Biz bir 3-4 kere men yedik. Yani biraz sıkıntılı bir süreçti.
Hocam bir anlatır mısınız? Neden men yedi bu araba?
Ya men sivil ekibi bilirler zaten. Corolla dedim mi herkes bilir zaten. Onlarla biraz takışmalı zamanlarımız vardı. Ondan kaynaklı yani. Aslında yediğimiz şeyler basit şeyler. Egzozdur vesairedir zaten araçta forged herhangi bir parça yok. İşte sistemdir, şundandır, bundandır, APP'dendir, plakasızlıktandır, şu bu. Basit şeyler yani aslında. Baktığımızda. Bu onda
Kankam hiç yolda bırakacak bir şey yaptım mı sana?
Abi bir keresinde krank kasnağı, arabanın orijinal kasnağı çıktı. Yani üstündeki parça hiç değişmemiş. Değiştirmemişiz yani. Çukurambar'a Buluşmaya gidiyorum.
Hocam bu arada iyi takılır yani. Böyle bakmayın basılmaz ama yani gider yer yere gider.
Çukurambar'a arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz.
Yeter ki mesaj gelsin.
Arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Lınk, o sesi herkes bilir.
Hangi arkadaşlar abi?
Tüm BMW'ciler şu an bilir. O lınk sesi yandı. Baktım akü ışığı vesaire. Dedim VK koptu zaten arabanın. Çektim sağa. VK ışığı keşke VK ışığı kopsa. Baktım kasnak kendini şöyle bırakmış zaten. Dedim tamam selamun aleyküm. <laughs> İsmail Usta gel beni al falan şekli. Hani sadece yolda kaldım da şu ana kadar hani lastiği bile yarıp yolda kalmıştım yok. Sadece krank kasnağından arabayı bir çekiciyle gönderdik. Haricinde öyle yolda bırakacak herhangi bir durum olmadı şu ana kadar.
Bu arada kendisi ekspertiz.
Evet, Pilot Garaj İvedik Şubesi bizde arkadaşlar. Herkesi bekleriz.
Osman abi orada bize beşli ateşli de.
<coughs> Telife girelim.
Peki şimdi ben bir E60 alsam nelere dikkat etmem lazım? Şimdi yani bunun için bir sürü video var.
Ya E60'da şimdi
Şimdi de E60'dan dinlemek lazım bunları.
E60'da dikkat edilmesi gereken şeyler her araçta olduğu gibi kilometre. Çünkü bu arabalar nazlı arabalar. 177'lik dediğin olay yani sert binmeye gelecek bir olay değil. 163'lükleri de az önce bahsettiğim gibi hani kimine göre döküm blok falan sağlamdır, şudur budur hani konuları var. Başta dikkat edeceğin şey bu arabanın kilometresi. Arabanın kilometresine bağlı olarak yazılım yapılmış mı yapılmamış mı? Onun haricinde bakarsın araba zaten senin hoşuna gittiyse hiçbir şey takmazsın, alırsın. Yani şu arabaya binen zaten tamam araba mı düzgün duruyor mu tamam diyor.
Yapıştır. Kanka şimdi sana asıl soruyu soracağım.
Giriyor bu topa yani. Ama benzinlisinden uzak durun abi.
Asıl soru.
Böyle bir şey yok. Girmeyin yani.
Sen şimdi bunu ilana koysan ne kadara koyarsın?
Abi. Ya ilanda
Şimdi millet yazar o kadar etmez. Ne kadara koyarsın kankam şimdi?
ya şimdi bu arabanın merdim yani belli bir piyasası yok. Arabanın şimdi düzgünlüğüne göre adam kendi kafasına göre fiyat skalası belirliyor. E şimdi sen bu arabaya 1,5 milyon da yazarsın, 2 milyon da yazarsın. Ne zaman bu aktifleşmiş olur? Şu rakama verdim dediğinde aktifleşmiş olur. Şimdi benim hani ilanlara baktığımda, takip ettiğimde hani 1.300'e, 1.250, 1.300'e bu arabanın beyazıyla siyah arasında da 50 bin lira falan fark var. Yani minimum 50 bin lira fark oynuyor. Şu arabanın ilana şu güncel fiyatlarla 1.350, 1.400 yazılıp belli bir pazarlık payı koyulup yani anında ilana girmeden bile yani etrafımda eşimde dostumda başta sen yani bu araba ilan yüzü görmeden de hani ertesi gün gidebilecek potansiyelde ama hani vermeyi düşünmüyorum.
Ben bu arabayı şimdi bu arkadaştan alsam ben duracağı 3 gün. 3 gün sonra tekrardan
Vermem yani. Arabayı satarsam zaten şehir dışına satarım. Görmemem lazım çünkü arabayı. Görürsem psikolojim bozulur. Hani kötü bir şey. Yani eski sevgilisini görünce erkekler kategorisi var. Bir de eski arabasını görünce erkekler kategorisi var. Biz o kategorideyiz. Görmememiz lazım yani. Görmememiz lazım. O da orada araba siliyor. Sen ne yapıyorsun?
hocam şimdi bir E60 çalışınca traktör gibi çalışıyor.
Hava da soğudu ha.
Bir de biz bunun sesini dinleyelim.
Dinleyelim abi.
Evet arkadaşlar bir sesini dinleyelim. Mikrofonu şimdi motora doğru uzatayım şuradan. Sesini iyice duyun.
Açalım abi kaputu.
Kapıyı da açma. Kapı pis. Motor pis motor.
Abi motor pismiş. Apo buyur, seni alalım buraya. Gel. Gel ya. Sanki ilk defa çıkıyor. Önceden de videolarda vardı zaten, gel.
Evet.
Hoş geldin Apo.
Hoş buldum abi.
Şimdi arkadaşlar Beypazarı'ndan geldi. Şimdi.
Evet.
<laughs> Arkadaş şimdi Beypazarı'ndan geldi.
Gel şöyle ortamıza bir alalım.
Evet.
Şimdi videoyu almazsak olmaz, ayıp olur.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Adım ne?
Abdullah.
Abdullah. Neresin Abdullah?
Beypazarı'nın.
Kimlerdensin?
Ben mi? Bize bilmiyorum ben de ya.
<laughs>
Başaranlar diyorlar bize.
En sevdiğin yemek ne en sevdiğin?
En sevdiğim değil mi?
Çok yiyici bir abiye benziyorsun.
Evet, fazla yerim ben. Demin işte Mert'le beraber alt şey döndük. Dürüm gömdük.
Arkadaşlar.
Altı dürüm gömmüşler abi.
Evet. Yarışmaya girdik. Hava soğuk olduğu için içeri girdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üşüdük biraz. Allah abi.
Evet, yanımıza Abdullah Başaran var.
Evet.
Kendisi F30 sahibi ama gönlü E30'da. Çek şu makinayı.
E30 makineyi ML turbo.
Yalan iyi sıkar.
1000 sefa.
Yalan iyi sıkar.
1050 beygir. Her araca saklanır.
Bir şey diyeceğim. Sen nereye konuşacaksın? Mikrofon bende. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi burada tekrardan tanıtayım merkez kimler vardı? Prodüksiyondan.
Mert.
Yan taraftan.
İyi akşamlar.
Oğlum ismini söylesene.
Bora.
Sen niye böylesin Bora?
Çok üşüyorum şu an.
Evet, soğuk bir Ankara gününden merhabalar size tekrardan. Konuş kankam, videoyu kapatıyoruz. Biraz saygı ol.
Soğuk soğuk konuşamıyorum.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Ha?
Beğen, like, yorum.
Adama bakın ya.
Lütfen eksik etmeyin.
Şeyi de alsana.
Benim adım Kaan.
Bak.
Bolocu çocuk.
Sen mikrofon orada açık, sen orada konuşuyorsun.
Yok.
O her şeyi yapıyor ya o an orada. Kardeşimi rahat bırakın.
Arkadaşlar cümleten hayırlı geceleriniz olsun. İnşallah beğenirsiniz. Kendi çapımızda bir sohbet tarzında size böyle bir video çekelim dedik. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bugün de Kuzey gruptaydık. Bu arada burayı da çek. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri.
Eniştemizin yeri.
Kuzey gruptaydık. Buradan abilerime teşekkür ederim. Çok rüzgar var. Dibime girme kanka, biraz geri git. Yalan saatinde niye yoktun yalan saat?
Baba bugün bak bana arkadaş dedi ki bugün video çekeceğiz dedi. Tamam dedim. Bir kelime etmedim. Ben o yüzden konuşmuyorum. Kapat.
Kapatma kapatma.
<laughs> Kapat kapat.
Tamam gel hızlıca anlatıver sen de. Video uzun olsun. Yalan saatindeyiz.
Ben bu arabayı hurdadan aldım. Kendim boyattım. Orijinal rengi bu değil kesinlikle. Siyah. Ben sarı yaptım. Beyaz şerit attırdım. Tavanı da beyaz Mini Cooper'dan aldım. Yani toplama bir araba. Jantlar da kesinlikle öyle Cooper S jantı beyaz. Sesim geliyor mu? Pazartesi salı çarşamba. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve iyi akşamlar. Sağ olun.
Ve çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün çekiliş yapıyoruz.
Buraya otururdu.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Apo gel.
Pazarın yöresel evinden geldim.
Senin sesin gelmiyor. Tamam mı?
Ver oğlum, geliyor şu an.
Ben sana geleceğim zaten.
Ver ya.
Ben sana geleceğim.
Buna geleceğim zaten.
Tam başta.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, <laughs> cumartesi. Evet arkadaşlar. Hocam kaydı silelim, baştan açalım. Yani hiç safe değil şu an yani. Birazdan sizi göreceğim ben şuraya oturunca. Şu şeyi anlatayım mı la? Gece çansel ekmiştim, iki tane F10 beni geçmişti ya. Baba bir şey söyleyeceğim. Niye yenildiğimizi anlatıyoruz ki biz şimdi? İşimizi veriyoruz, onu anlamadım.
Bağlandığını anlat kanka.
Bağlanmadım ki ben. Kardeşim öyle bir şey yaşamadığım için nasıl geliştirebilirim onu aklımda? Bir de her lafımı arkadaşlar diye başlamak beni irite etti şu an.
Ya 3x.
Nutka la.
Ama acım aç.
Ben daha kablosuna çıkana bak.
Kanka ama benim bir arabanın açısını görmem lazım.
Araba çok güzel duruyor kardeş.
Şu an bence onu yerim.
Ben ayarladım hepsini. Yenge arıyor.